Merhaba değerli izleyenler, T R T Türk ekranlarına hoş geldiniz. Ekranları başında bizi takip eden bütün izleyicilerimize Ankara'dan selamlarımızı gönderiyoruz. Bugün Kuzey Makedonya'ya bağlantı gerçekleştireceğiz. Balkanlarda yaşanan son gelişmeleri birlikte değerlendireceğiz. Değerli izleyenler, Haberdar başlıyor. Değerli izleyenler, ilk konuğumuz Balkanlardan olacak. Üsküp muhabirimiz Esra Hasipi ile Balkanlar gündemini konuşacağız. Esra Hanım günaydın, hoş geldiniz.
Günaydın Uğur Bey, hoş bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Esra Hanım, sizinle Kosova seçimlerinin bir değerlendirmesini yapmıştık. Partilerin aldığı oy oranları detaylı bir şekilde değerlendirmiştik. Fakat Kosova Meclisi'nde de siyasetinde de belirsizlik devam ediyor maalesef. Bir siyasi çıkmaz da söz konusu. Dilerseniz seçim gününden bugüne kadar hem neler yaşandı tekrar hatırlamak adına hem de güncel durumu sizden dinleyelim Esra Hanım.
Evet, Kosova'da oldukça karmaşık bir tablo hakim. Süreç tamamen tıkanmış durumda. dokuz Şubat'ta gerçekleştirilmişti seçimler. E, zaten onun hemen sonrasında da seçim sonuçlarının açıklanmasına ilişkin eleştiri, daha doğrusu açıklanmamasına ilişkin eleştiriler vardı. Bir ayı aşkın bir e, zaman geçti. E, sonuçların açıklanmasının ardından on beş Nisan'da ilk oturumun, meclis kurucu oturumunun düzenlenmesi gerekiyordu. Ama o oturumda da, yani on beş Nisan'a tekabül eden o oturumda da e, milletvekillerinin, yeni vekillerin görev süreleri ve yetkilerini belirleyen geçici komisyonun e, raporunun onaylanmaması e, üzerine o oturumda başarısızlıkla sonuçlandı. Dolayısıyla üçüncü denemede ancak bu rapor onaylandı ve kurucu oturum gerçekleştirildi. Yani on dokuz Nisan'da seçimin gerçekleştirilmesinden yaklaşık iki ay sonra, hatta iki ayı da aşkın bir süre sonra on dokuz Nisan'da bu ilk oturum gerçekleştirildi. Ancak o tarihte milletvekilleri yemin ederek göreve başladılar. Bir sonraki e, adım meclis başkanı ve onun beş yardımcısının seçilmesiydi ama süreç bu kez bir kez daha e, tıkandı. E, seçimin galibi olarak Kendin Karar Al hareketine anayasa e, meclis başkan adayını sunma yetkisini veriyor. Başbakan, aslında geçici başbakan olarak da adlandırabiliriz çünkü istifasını sunmuş durumda hem o hem de diğer kabine üyeleri.
Başbakan Albin Kurti e, Meclis Başkanı olarak son olarak e, Adalet Bakanlığı görevini yürüten Albulena Haxhiu'yu önerdi. Ancak bu isim üzerinde diğer partilerle bir uzlaşma sağlanamadı, sağlanamıyordu hala. Altıncı deneme gerçekleştirildi ve yeterli oy sayısına, yani altmış bir vekilin oyuna yüzde elli artı birlik oy oranına ulaşamadı. En fazla aldığı oy elli yedi oldu e, bugüne kadar yapılan e, seçimlerde, oylamalarda. Dediğim gibi altı deneme yapıldı. Bugün bir oturum daha gerçekleştirilecek. Yedinci kez artık meclis başkanının seçilmesi için e, Kosova Meclisi toplanacak bugün. Her kırk sekiz saatte bir toplanıyorlar. E, e, Cumhurbaşkanı'nın e, ilk toplantıya çağırmasının ardından, yani on beş Nisan'dan bu yana iki günde bir milletvekilleri toplanıp oylama yapıyorlar. Birkaç dakika sürüyor bu ve e, bir sonraki e, seçim tarihi, oylama tarihi belirlenerek dağılıyorlar. Ancak üzerinde dediğim gibi uzlaşılan bir isim yok. Diğer taraftan iktidar partisi bu isim konusunda da ısrarcı. Asıl aşılamayan noktada zaten bu. E, hesaplar anlaşılan e, Başbakan Albin Kurti'nin bugüne kadarki e, hesaplarına uymadı aslında. Çünkü kırk sekiz milletvekili var iktidar partisinin. Zaten aslında seçim sonrasında gelinen bu tabloyla birlikte, alınan bu oy oranıyla birlikte işlerin tıkanacağı zaten dillendiriliyordu. Biz de yayınlarımızda bunu sürekli olarak dile getiriyorduk. Çünkü gerçekten çok kritik sayıda bir e, milletvekili sayısına ulaştı iktidar partisi. Dolayısıyla kırk sekiz vekil e, iktidar partisinde var. Diğer taraftan muhalefetle birlikte seçime girip sonrasında iktidara göz kırpan bir parti var. Nisma Partisi, onun üç milletvekili var ve bir Sırp milletvekilinin yanı sıra on da diğer azınlıkların milletvekilleri. Dolayısıyla altmış bir e, sayısına ulaşıyordu ama belli ki kendi içinde de bir sonraki adım olan hükümet pazarlıkları hala devam ediyor partiler arasında ki bunun sinyallerini de zaten vermişlerdi. Özellikle Boşnaklar yeni hükümete bir bakanlık istiyorlar. Bunun da pazarlıkları belli ki sürüyor çünkü hala daha azınlıklardan dahi tam olarak o desteği sağlayabilmiş değil. Aslında meclis başkanlığına ilişkin oylamalarda bunu açıkça ortaya koyuyor. Muhalefetin e, tepkisi şu: eğer e, meclis başkanının onaylanması için bizim oyumuza ihtiyacınız varsa, ki var, e, o yüzden e, bu takdirde e, aday konusunda da bir uzlaşma sağlamamız gerekiyor. Bize aday dayatamazsınız şeklinde açıklamaları var. yirmi dört milletvekili bulunan en büyük muhalefet partisi Kosova Demokratik Partisi aslında bunu bir oyun olarak değerlendiriyor. Bunu bir sorumsuzluk örneği olarak e, addediyorlar. Başbakan Albin Kurti'nin aslında hükümeti kuramayacağını bildiğini, zaten bunu meclis oylamalarında da başkanlık oylamalarında da gördüğünü, üçüncü kez bu koltuğa oturamayacağı için bir anlamda meclis başkanı olarak önerdiği Albulena Haxhiu'yu feda ettiğini E, çünkü zaten hükümeti kurmak için gerekli oy oranına hala daha ulaşamadığını kendisinin de bildiğini e, belirtiyor. Diğer taraftan bir diğer muhalefet partisi Kosova Demokratik Birliği de e, bu duruma tepkili. E, vatandaşların son seçimde ülkeyi yeni bir seçime götürmek için e, oy vermediğini, dolayısıyla bir çözüm bulunması gerektiğini söylüyorlar. E, diğer taraftan dediğim gibi bir adayın dayatılamayacağını, aslında muhalefet partilerinin iktidarın başka bir aday önermesi durumunda bunu destekleyeceğini açıklamış olmasına rağmen süreci bizzat iktidar partisinin tıkadığı yönünde bir görüş hakim. E, diğer taraftan iktidar partisi kendinin karar al hareketi ise e, anayasal sorumluluklarını yerine getirdiklerini belirtiyorlar. Yani aday göstererek, çünkü yasa gereği bu hak onlarda. Eğer aday göstermeseydik, ki bunun da örneği yaşandı daha önce, aday göstermeyerek de süreci tıkayabilirdi iktidar partisi. Biz adayımızı gösterdik, sorumluluğumuzu yerine getirdik. Şimdi asıl sorumluluğu e, yapanlar buna oy vermeyenlerdir şeklinde bir e, görüş bildiriyorlar. E, iktidarın e, muhalefetle uzlaşma yapabileceği tek noktanın meclis başkan yardımcılarının seçimi noktasında onları desteklemek olacağını söylüyorlar ki e, meclis başkanının iki yardımcısı anayasa gereği e, en fazla oy alan iktidar partisi dışındaki e, diğer partilerden seçilmek zorunda. Yani en fazla oyu alan üç parti üç meclis başkanlığını alacak. Diğer iki e, meclis başkanı da diğer azınlıklardan, ki bunlar arasında Türkler de var.
Evet.
Geçtiğimiz dönemde bir Türk başkan e, yardımcısı da vardı. Dolayısıyla e, bu konuda, yani onların adaylarını destekleyerek uzlaşma yapabiliriz ve sadece uzlaşma noktası bu olabilir şeklinde bir açıklama yaptılar. Hatta hali hazırda Başbakan Kurti tarafından yapılan bir davet vardı dün. E, iki muhalefet partisine bir istişare toplantısı gerçekleştirmek için hali hazırda o toplantı da devam ediyor ama bir muhalif parti ona katılmayacağını zaten açıklamıştı. Diğer muhalefetle iktidar partisi hali hazırda görüşme E, durumunda halinde. Saat yerel saatle onda da, yani yaklaşık bir saat sonra da e, yeni bir oturum gerçekleştirilecek. Yedinci kez meclis başkanının e, seçilmesi için bir oturum daha e, gerçekleştirilecek. İşler oldukça e, karışık. Sürecin nasıl aşılacağı da aslında çok belli değil. Çünkü ilk defa böyle bir durumla karşı karşıya e, ülke. Daha önce e, böyle bir durum yaşanmadığı için anayasada da bunun nasıl çözüleceğine dair herhangi bir madde yok.
Evet.
Evet, anayasa iktidar partisine meclis başkanını belirleme, e, aday gösterme hakkı tanıyor ama bu meclis başkanının seçim sürecinin ne kadar sürebileceği, ne kadar uzayabileceğine ilişkin herhangi bir madde yok. E, Dolayısıyla işin nasıl çözüleceği henüz netlik kazanmadı. Erken seçim de dillendirilmeye başlandı. Hatta meclis başkanı adayı olarak sunulan iktidar partisi tarafından Haxhiu on beş ya da yirmi iki Haziran'da seçime gitmeye hazır oldukları yönünde bir beyanda da bulunmuştu.
E, parti başkanı tarafından bu yönde bir beyan yok ama anlaşılan o ki iktidar partisi de erken seçim olarak sanki Haziran ayını belirlemiş gibi duruyor. Diğer taraftan e, bu kilidi, bu düğümü çözecek e, tek isim Cumhurbaşkanı olabilir. Çünkü Cumhurbaşkanı'nın e, anayasaya değişiklik önergesi sunma ve anayasal konuları Anayasa Mahkemesi'ne taşıma yetkisi var. Dolayısıyla bu yetkisini de kullanabilir. Kaldı ki meclisin ilk oturumunu gerçekleştiremediği o üç oturum, üç deneme boyunca sonunda Cumhurbaşkanı'na bir mektup gönderildi. Durumun nasıl çözülebileceği noktasında. E, oradan da iki bin on dört yılında anayasada yapılan değişiklikle e, maddelerin e, kişisel olarak ya da partisel olarak yorumlanamayacağı ve her kırk sekiz saatte bir e, bu oturum gerçekleştirilebileceği, gerçekleştirilmesi gerektiği yönünde bir cevap geldi. Sonrasında ikişer günde bir e, bu toplantılar gerçekleştirilmeye başlandı. Yok eğer bu süre içinde bir uzlaşma sağlanırsa, yani iktidar partisi istediği ismi e, geçirirse, yeterli oya ulaşırsa bu kez e, hükümeti kurmak için on beş günlük süresi var e, Başbakan Albin Kurti'nin. Eğer sonrasında bu oya da ulaşamazsa bu kez Cumhurbaşkanı ikinci bir isme hükümeti kurma yetkisini verecek. E, onun da on gün içinde, yine on beş gün içinde bu görevi yerine getirme e, süre, bu kadarlık bir süre tanınıyor. Eğer ikinci kişi de bunu beceremezse bu kez e, kırk gün içinde erken seçimler ilan edilecek. Bu siyasi karmaşa sürerken aslında vatandaşlar da tepkili. Özellikle bu son yaşanan duruma e, sadece ikişer dakikalık gidip oy kullanma gibi bir e, görev e, ifa ediyorlar ama maaşları tam da bugün itibariyle e, hesaplarına yatacak şeklinde tepkilerini de dile getiriyorlar. Dediğim gibi sadece siyasi değil, artık işin ekonomik boyutu da var. Vatandaşların tepkisi de yavaş yavaş dillendirilmeye başladı. Diğer taraftan e, hükümet çalışmalarını da aksatan bir durum bu. Çünkü geçici bir hükümet var hali hazırda Kosova'da. Anayasaya göre hem milletvekili hem de e, bakanlık görevini bir kişi aynı anda yürütemiyor. Dolayısıyla milletvekili yemini edebilmek için başbakanla birlikte tüm kabine üyeleri e, bakanlıklardan, görevlerinden istifa ettiler. Dolayısıyla bir geçici hükümet söz konusu. E, hükümetin görevlerini yerine getirmesinde de aksaklıklar oluyor. Örneğin e, orta vadeli harcama planının otuz Nisan'a kadar yanılmıyorsam meclisten geçmesi gerekiyordu. Ama bunun için ki özellikle belediyelerle ilgili harcamalar kısmı burada var. İş e, yakında yerel yönetimlere de sıç, sıçrayacak bu kargaşa. Onu anlatmaya çalışıyorum. <clears throat> Dolayısıyla E, bu plan geçemediği için, çünkü Bütçe Komisyonu Başkanı'nın, Meclisin Bütçe Komisyonu Başkanı'nın bununla ilgili toplantılara bizzat katılması gerekiyor ama hala daha Bütçe Komisyonu yenisi oluşturulamadı. Dolayısıyla bu aksaklıklar da devam ettiği sürece e, ülkedeki bu karışıklıkta, tıkanıklıkta çok daha farklı boyutlara ulaşacak. Bir diğer nokta Avrupa Birliği tarafı ki bu yönde de çok büyük baskı var Kosova'ya.
Evet.
Bir an önce e, işlevsel bir hükümetin kurulması, gerekli reformların, gerekli çalışmaların yerine getirilmesini istiyorlar. Ve özellikle de tabii ki Sırbistan'la ilişkiler noktasında adım atılmasını bekliyor. Bu da dediğim gibi Kosova üzerinde çok ciddi bir baskı unsuru yaratıyor. Hele ki özellikle son dönemde Amerika Birleşik Devletleri ile ilişkilerini çok sıkı tutan bir Sırbistan olduğu göz önünde bulundurulduğunda Avrupa Birliği tarafından e, gelen bu baskılar Kosova için bir kat daha fazla önem arz ediyor diyebiliriz.
Esra Hanım, siz konuyu anlatırken özellikle Kosova Meclisi'ndeki bu seçim turlarına akıllara tabii geçtiğimiz aylarda Bulgaristan'daki meclis seçim turları da geldi. Orada da yine benzer bir süreç yaşanmıştı. Oldukça fazla oturum düzenlenmişti. Geçen hafta şöyle bir yorum yapmıştık geçen haftalarda. Bir satranç hamlesi gibi aslında bütün partiler böyle satranç oynar gibi mevzi kazanmaya, hamle yapmaya devam ediyor. Bakalım bu düğüm ne zaman çözülecek? Dediğiniz gibi işin Sırbistan boyutu da var. Avrupa Birliği boyutu da var.
Evet.
Sırbistan demişken de bu arada Cumhurbaşkanı Vučić içeride sıkıntılı günler geçirse de dış politikada biraz rahat nefes almışa benziyor. Hatırlarsınız geçen aylarda sizinle konuşmuştuk. Amerika Birleşik Devletleri'nin bir yaptırım kararı vardı Sırbistan'a. Sizden bunun bir detayını tekrar bir anlatmanızı rica edeceğim. Tekrar hafızalarımızı tazelemek adına. Vučić bir açıklama yaptı. İki ayda ertelendi dedi yaptırımlar. Özellikle Rusya ile olan, Rus şirketlerle olan ilişkisinden dolayı bir yaptırım söz konusuydu. Tam olarak neler yaşanmıştı Esra Hanım ve bu yaptırım kararının ertelenmesi bölgede nasıl karşılık buldu, sizden dinleyelim.
Evet, Sırbistan'ın özellikle Amerika Birleşik Devletleri ile son dönemde, daha doğrusu Trump yönetimiyle e, olan iyi ilişkileri dış politikada da elini güçlendirdi. Amerika Birleşik Devletleri'nden bir jest daha geldi Sırbistan'a.
Evet.
E, Sırbistan Petrol Endüstrisi e, şirketi N I S ile ilgili. E, bununla ilgili aslında on Ocak'ta Amerika Birleşik Devletleri Hazine Bakanlığı'nın açıkladığı bir karar vardı. E, Rusya'nın e, ihracatçı ve üretici konumunda olan e, Gazprom Neft ve Surgut Neftegaz'ın ve bunun iştiraklerinin yaptırım listesine açık, e, alındığını açıklamıştı Amerika Birleşik Devletleri ve e, N I S şirketi de E, Gazprom Neft'in bir iştiraki olarak zaten hizmet veriyor Sırbistan'da. Yaptırım listesinde yer aldığı duyurulmuştu. Aslında bunun e, yapılacağı, yani böyle bir yaptırımın geleceği geçtiğimiz yıldan beri konuşuluyordu. Özellikle Cumhurbaşkanı Vučić tarafından bu çokça dile getiriliyordu. Ee, Sırbistan'ı çok zor günlerin beklediği yönünde e, yorumları da vardı. Ama dediğim gibi Amerika Birleşik Devletleri jest üstüne jest yapıyor son dönemde. Özellikle Trump'ın gelişiyle birlikte, zaten onun gelişinin öncesinde alınmıştı bu karar. Tam da Vučić'in beklediği gibi aslında bu yaptırımların e, sürekli olarak ertelendiğine şahit oluyoruz. Bundan önce e, iki kez daha ertelenmişti.
Evet.
Şubat ve Mart aylarında birer aylığına ertelenmişti. Zaten öncesinde Cumhurbaşkanı, Sırbistan Cumhurbaşkanı Vučić e, özel bir lisans çalışması için özel bir lisans talep ettiğini açıklamıştı. Son olarak da bu talebin üzerine A B D yönetimi iki aylığına daha e, bu yaptırımların ertelendiğini, uygulanmasının ertelendiğini açıkladı. Yani hali hazırda yirmi yedi Haziran'a kadar Sırbistan rahat. E, aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin istediği e, bu şirketteki e, Rus hisselerinin sıfırlanmasıydı. Bu Sırbistan için çok zor bir durum. Her ne kadar Vučić e, vakti zamanında tüm hisseleri Sırbistan'ın alabileceğini ama Rusları buna ikna edip edemeyeceğini bilmediğini e, açıklamıştı.
Kesinlikle.
Her ne kadar böyle bir opsiyon da olsa e, Rusların buna ikna olabilme durumu oldukça zor gibi görünüyor şu noktada. Amerika Birleşik Devletleri ile ve Rusya ile her iki tarafla da aslında ilişkilerini sıkı tutmaya çalışıyor Sırbistan. Onlarla teknik görüşmeleri zaten sürekli olarak Ocak ayından bu yana gerçekleştiriyordu. Bunun sonuçlarını da aldığını görüyoruz. N I S şirketi oldukça önemli Sırbistan için. Ülkede petrol arama, rafine etme, üretme, diğer taraftan doğalgaz üretimi gibi işlemleri, faaliyetleri gerçekleştiren tek şirket. Dolayısıyla ülke ekonomisi açısından da çok önemli. Ama dediğim gibi Rusya'da, özellikle Rusya'nın e, Ukrayna işgalinin ardından Ukrayna'ya finansman sağlayan tüm e, kurumların gelir kaynaklarının e, kesilmesi için böyle bir zaten e, yaptırım kararı Rusya'ya karşı aldığını açıklamıştı A B D. Keza Avrupa Birliği tarafından da zaten yapılan yaptırımlar var. Her ne kadar Sırbistan buna şimdiye kadar uymuş olmasa da. Ee, daha evvel yaptığı bir açıklamada Vučić şunu dile getirmişti. Ee, bu yaptırımların Sırbistan'ı cezalandırmayı hedeflediğini düşünmüyorum. Sadece A B D onların yanında olduğumuzu bilmek istiyor e, şeklinde. Yani bize karşı değil, Sırbistan'a karşı değil, Rusya'ya bu karşı evet ama ve bunu değiştirebilmek için elimizden geleni yapacağız şeklinde bir açıklaması vardı.
E, Şubat ayında aslında bu e, hissedarlık konusunda bir değişiklik yaşandı. Çünkü yüzde ellisi Gaz, Gazprom Neft'in elindeydi Şubat ayına kadar ki en çok o, tedirgin eden noktada A B D'yi buydu.
Evet.
Yani her ne kadar sıfırlanmasını da istiyor olsalar Rus e, mülkiyet hakkının, bu ilk etapta zaten zordu. kırk beş günlük bir süre zaten bu uyum süreci için Sırbistan'a ilk etapta kararın açıklanmasının ardından zaten tanınmıştı. E, bunun sıfırlanması pek mümkün değil ama azaltılması e, mümkündü. Bunu da gerçekleştirdiler Şubat ayında. yüzde ellisi dediğim gibi Gazprom Neft'e aitti. Yapılan düzenlemeyle tam da bundan önceki yaptırım tarihinin, yani yirmi yedi Şubat'tan bir gün önce yapıldı bu hisse değişikliği. Gazprom Neft'in hissesi yüzde elliden yüzde kırk dört virgül sekize düştü. Ama bir hisselerin el değiştirmesi, Rusya tarafında yine el değiştirmesi durumu var. Gazprom bu kez o hisseleri satın aldı. Çünkü iki ayrı şirket olarak, firma olarak görünüyor.
Evet.
Gazprom'un hissesi ise yüzde altı nokta birden yüzde on bir virgül üçe çıkarıldı. Yaptırım listesinde olan önemli nokta bu. Gazprom Neft. Dolayısıyla Gazprom Neft'in hisselerinin azaltılması e, oldukça önem arz ediyordu. Bunu da gerçekleştirdiler. E, dolayısıyla Sırbistan dediğim gibi bir anlamda arada kalmış gibi görünüyor. Ee, Rusya'nın Ukrayna'yı işgalini desteklemediğini, Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ne kadar önemli olduğunu uluslararası platformda zaten her fırsatta dile getiriyor. Aslında buna biraz da e, mecbur Sırbistan, çünkü bunun benzeri bir olay Kosova'da, e, Kosova'yla kendisi de yaşıyor kendi ülkesinde. Dolayısıyla Ukrayna'nın toprak bütünlüğüne tam desteğini her seferinde e, dile getiriyor. Ama diğer taraftan Rusya ile çok yakın ilişkileri var. Avrupa'da Rusya'ya yaptırım uygulamayan tek Avrupa ülkesi. Dolayısıyla A B tarafından da sürekli olarak özellikle dış politika konusunda e, bu anlamda yaptırımlara katılmadığı için eleştiri alıyor. Ama e, bu yaptırımların açıklandığı Ocak ayından bu yana köprünün altından çok sular aktı. Sahada belki tam anlamıyla değil ama masada işler oldukça değişti. Daha dün Ukrayna'yla e, A B D arasında doğal mineraller konusunda bir anlaşmaya varıldığı açıklandı. Diğer taraftan çok yakın bir zamanda belki Putin'le Trump'ı aynı masa etrafında otururken <laughs> görebiliriz.
Evet.
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri'nin bu yaptırımları açıklarken gerekçe olarak gösterdiği Rusya'nın Ukrayna işgali için finansmanını kesmek olarak gösterdiği bu gerekçenin altı biraz sanki boşaldı gibi. Dolayısıyla rüzgar her an yine Sırbistan tarafından esebilir. Sırbistan bu yaptırımlardan belki ertelenmek, sürekli ertelenmek suretiyle ama bu yaptırımlardan belki de kurtulabilir. Kaldı ki Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yönetimiyle çok güzel ilişkileri var Sırbistan'ın. Bizzat şahsen Cumhurbaşkanı Vučić'in, A B D Başkanı Trump'ın e, damadı Kushner'in çok ciddi bir yatırımı olacak başkent Belgrad'da bir konut, rezidans ve turizm e, yatırımı çokça eleştirilmişti aslında bu Sırbistan tarafında da. Diğer taraftan e, Junior Trump, Trump'ın oğlu Donald Trump Junior çok sık gidip geliyor Sırbistan'a. Son olarak aslında bunların bir podcast çekimi olduğunu söylüyor ama bizzat Cumhurbaşkanı Vučić ile çok yakın samimi ilişkilerini de gösteren e, videolarını e, yayınlamıştı.
Aynen.
Dolayısıyla kişisel ilişkilerinin de oldukça iyi olduğunu görüyoruz. Dediğim gibi Sırbistan tarafından e, bu rüzgarın değişmesi e, olasılığı da ortada gibi görünüyor.
Kesinlikle Esra Hanım. Aslında çok güzel konumlandırdınız Sırbistan'ın şu anki durumunu. İki ülke, iki güç arasında, süper güç arasında arada kalmışa benziyor. Özellikle ama Vučić'in ilişkileri, Trump ailesiyle olan ilişkileri düşündüğümüzde Haziran ayına kadar bir rahat nefes aldığını e, görebiliyoruz Vučić'in.
Evet.
Son olarak e, size bölgeyle alakalı önemli bir gelişmeyi de sormak istiyorum. Önemli gelişme diyorum çünkü Mayıs ayına girmiş bulunuyoruz artık. Mayıs ayının ilk haftası denilince de akıllara Hıdrellez şenlik, şenlikleri de geliyor. Ee, nasıl şenlik hazırlıkları Esra Hanım, hem bölgede hem Kuzey Makedonya'da, çünkü TİKA'nın da bazı şenlikler için hazırlıkları olduğunu görüyoruz. Nasıl gidiyor hazırlıklar? Nasıl karşılayacak bu sene bölge?
Evet, Bahar Bayramı Hıdrellez bir festivalle kutlanıyor. Kuzey Makedonya'ya özgü bir festival bu. Aslında farklı etnik gruplar tarafından da belki farklı isimlerle ama Hıdrellez'in kutlandığını, buna ilişkin gelenek göreneklerin hala sürdürüldüğünü tüm bölgede biliyoruz. Hıdrellez Bahar Şenlikleri Festivali ile kutlanıyor Kuzey Makedonya'da. Bu yıl otuz ikincisi gerçekleştirilecek. E, futbol turnuvası, halk oyunları ekipleri, ses sanatçılarının katılımları sadece Türkiye ve Kuzey Makedonya'dan değil, tüm bölgeden e, katılımlar var. Diğer taraftan yağlı güreş müsabakaları ve Türk Kültürü sempozyumları her yıl e, gerçekleştiriliyor.
Hı hı.
Hem Kuzey Makedonya hem de Türkiye'den kurumların desteğiyle elbette ki. Aslında ülkedeki e, o ortak kültürün bir sembolü olarak da addediliyor Hıdrellez. iki bin üç yılından bu yana UNESCO'nun Dünya İnsanlığın Somut Olmayan Kültürel Mirası listesinde de yer alıyor bu Hıdrellez adetleri. beş altı Mayıs tarihlerinde gerçekleştiriliyor bu. Özellikle ülkenin doğusundaki Yörük Türklerine ev sahipliği yapan ağırlıklı olarak Valandova, İştip, Radoviş, Ustrumca bu bölgede yer alan Yörük Türklerinin. Onlar zaten bu adetlere katılıyorlar, bu festivale katılıyorlar ama sadece onlar değil, tüm Makedonya'da, Makedonya'nın dört bir yanından Türkleri de bir araya getiren bir etkinlik olması açısından önemli. Tabii ki Türkiye'den de çok sayıda turisti ağırlıyor. Özellikle bu adetleri, gelenekleri, festivali görmek isteyenler Mayıs ayının ilk haftası Kuzey Makedonya'yı ziyaret ediyorlar. Özellikle bunun için gelen insanlar var. Bu yıl kırk ikinci Uluslararası Yağlı Güreş Müsabakaları da düzenlenecek festival kapsamında. Türkiye Güreş Federasyonu'nun katkılarıyla gerçekleştiriliyor bu. Diğer taraftan yirmi yedinci Uluslararası Türk Kültürü Sempozyumu da İştip şehrinde gerçekleştirilecek. iki yedi Mayıs tarihleri arasında bu yıl Valandova, İştip ve Ustrumca şehirlerinde düzenlenecek. Resmi açılış, açılışı ise cumartesi günü üst düzey yetkililerin de katılımıyla yapılacak. Makedonya'nın iki bin üç yılından bu yana Cumhuriyet etkinlikleri kapsamına, listesine dahil edildi bu. Özellikle bu UNESCO'nun e, söz konusu listeye, temsili listeye e, aday göstermesinin ardından biraz daha önem kazandı diyebiliriz bu adetler. Dolayısıyla Cumhuriyet etkinlikleri listesine alındı. Kuzey Makedonya Kültür Bakanlığı tarafından da o tarihten itibaren e, destekleniyor. Elbette diğer taraftan Türkiye Cumhuriyeti Kültür ve Turizm Bakanlığı, Türk İşbirliği ve Koordinasyon Ajansı, Yunus Emre Enstitüsü, Makedonya Türk Sivil Toplum Teşkilatları Birliği, Türkiye Güreş Federasyonu, üniversiteler, belediyeler ve çok farklı kurumlar tarafından da destek sağlanıyor bu festivale. Bunun yaşatılması elbette önemli.
Evet.
Kültürel anlamda da önemli. Yöre insanının, bölge insanının olduğu kadar turizm anlamında da oldukça büyük bir potansiyel taşıyor. E, diğer taraftan bu festival kapsamına belki gösterilemez ama e, TİKA Başkan Yardımcısı Mahmut Çevik e, bu festivale de iştirak edecek. Onun katılımıyla aynı zamanda TİKA'nın Kuzey Makedonya'daki bazı projelerinin açılışı gerçekleştirilecek. Hem hafta sonu hem de önümüzdeki hafta başı. E, sürdürülebilir tarımsal üretim e, projeleri kapsamında seracılık ekipmanları ve tarımsal makine desteği Vasilevo Belediyesi'nde. Burada da daha önce etkinlikler gerçekleştirilmişti. E, bu belediyede yapılacak bu. Üsküp'te bir ilkokulda yeni eğitim alanlarının oluşturulması projesi var. Burada da Türkçe sınıfların olduğunu biliyoruz söz konusu e, ilkokulda. E, yine Üsküp'te Kliment Ohridski Pedagoji Fakültesi Türkçe eğitim sınıflarının onarım ve donanımı projeleri vardı. TİKA'nın hayata geçireceği. Bunların açılışları da dediğim gibi hem hafta sonu hem de hafta başı, önümüzdeki hafta başı itibariyle TİKA Başkan Yardımcısı Mahmut Çevik'in de katılımıyla açılışları gerçekleştirilecek. TİKA da Kuzey Makedonya için önemli kurumlardan biri.
Evet.
Her alanda, eğitimden sağlığa, kültürden e, tarımsal e, tarıma kadar e, pek çok alanda iki bin beş yılından bu yana e, faaliyet gösteriyor. Yüzlerce başarılı projeye imza attı. E, saygın kurumlar arasında gerçekten Kuzey Makedonya'da gösteriliyor.
Kesinlikle.
Dolayısıyla bu projeleri de önemli. Onların da altını çizmek gerekiyor.
Esra Hanım, çok teşekkür ediyoruz. Biz de tabii bu vesileyle hem sizin hem bölgeden bizi takip eden bütün izleyicilerimizin Hıdırellez Bahar Bayramı'nı kutluyoruz. Bütün Balkanlara selamlarımızı gönderiyoruz.
Çok teşekkür ediyorum. Sağ olun.
Değerli izleyenler, Haberdar'ın bugünlük sonuna geldik. Hıdırellez'le birlikte aslında bugün bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü. Avrupa'nın çeşitli ülkelerinden bizi takip eden bütün vatandaşlarımızın, bütün işçilerin Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyoruz. Yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.